Bahar geliyor diye seviniyorduk. Nasıl sevinmeyelim ki? Her tarafta meyveler oluşacak, yiyecek içecek bollaşacak diye baharın geldiğini sevinçle karşılıyorduk. Kış aylarında yoksulluğun tavan yaptığı günler geride kalacak diye seviniyorduk. Bahar geliyor, karpuz, kavun, şeftali, üzüm, kayısı, ayva, nar, her şey var, var, var da var. Karnımız doyacak diye seviniyoruz, seviniyoruz. Kış aylarının yokluğu o kadar üzmüştü ki, o kadar. Bahar geliyor, zebzeler, meyveler, envai çeşit, çeşit çeşit meyveler var.